Herkes kendi yaptığı işin ne kadar mantıklı ve karlı olduğunu başkasına pazarlamaya çalışıyor. E-ticaretten kendine iyi bir yol tutturan diyor ki en iyisi e-ticaret iki bin yirmi altı olmadan şu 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 yolu izleyin ve bilmem kaç bin dolar kazanın. YouTube'da iyi bir kitlesi olan diyor ki sosyal medya öldü, bir tek YouTube kaldı, YouTube'a girin. Öbürü diyor ki TikTok'tan milyon dolarlar kazanılıyor. Şöyle iki tane saçma video çekin ve TikTok'tan kazanın. Peki bu insanlar gerçekten başarılı olanlar veya gerçekten iyi bir çıkış yakalayanlar bu çıkışı neden yakalıyorlar? Bir fikrin iyi bir fikir olması, tutması ve bir fikrin karlı olması nedendir? Bir fikir ancak nadirse, onu herkes yapamayacaksa, o yolda herkes yürümeyecekse günün sonunda değerli ve karlı olur. Yani bir kişi oradaki açığı buldu ve o açıktan yürürkenki patikada kendisine uydu, bir şekilde şansı yaver gitti, her şey birbirine hizalandı ve başarılı oldu diye aynı şey yapmanın tavsiyesini yüz bin kişiye verirse ve yüz bin kişinin yüz bini de aynı şeyi yaparsa, ki zaten yapamıyor, o patikanın bir karlılığı olmuyor. Bizim dış dünyada ne olup bittiğinden, kaç kişinin o işi yapıp yapmadığından bağımsız bir şekilde sonsuza dek karlılığını kaybetmeyecek olan o şeyi bulmamız gerekiyor. O şey ne biliyor musunuz? Kendiniz olmak. Sadece siz olduğunuz için yapabildiğiniz şeyler. Sizden başka hiç kimsenin aynı şekilde yapamayacağı şeyler. Doğuştan getirdiğiniz, sonradan kendinize eklediğiniz özelliklerle, gerçekten sevdiğiniz ve dünyaya hizmet ettiğiniz şeylerin kesişim noktasında duran, hepimiz için sanki üzerimize özel dikilmiş gibi olan bir patika var ve birebir aynı şekilde başka hiç kimse onu öyle yürüyemez. Yani iddia ediyorum ki geleceğin ekonomisi ne dijital paranın, ne altının, ne kriptonun, ne gümüşün, hiçbir şeyin değil. Otantikliğin ve yaratıcılığın üzerine kurulu olacak. Yaratıcılık, Yaradan'ın senden vuku buldurtmak istediği şeylerle alakalı. Eğer senden başka herhangi bir varlıktan vuku bulabilecek olsaydı o şey, o eşsiz şey, sen zaten yaratılmazdın. O yüzden hepimizin burada olmasının eşsiz bir sebebi var. Hepimizin varoluşa verebileceği hediye eşsiz ve bu hiçbir zaman arz talep dengesinden, dışarıda olan savaşlardan, hangi ülkenin hangi ülkeyle ne yaşadığından veya hangi kaynağın ne olduğundan etkilenmeyecek tek şey.